Efendim, yapay zeka artık hayatımızda azımsanmayacak kadar önemli yer tutuyor. Tek dokunuşla öğrenciler ödev yapıyor, gençler müzik besteliyor. Ancak yapay zekanın bu özelliği kimi aileleri tedirgin ediyor. Uzmanlarsa yapay zekanın vasat bir gençlik yarattığı görüşünde.
Çok geri planda bırakıyor çocukları. Yani gerçekten tembelleştiriyor aslında şu anki yapay zeka.
Şimdi gençlerde bir disiplin diye bir şey olay yok yani.
Bizim örf adetlerimizden çıkarıyor.
Yapay zeka eğitim dünyasını da etki altına aldı. Öğrenciler kolaycılığa alışınca aileler tedirgin oldu. Uzmanlardan da yapay zeka vasat gençlik yaratıyor açıklaması geldi.
Yurt dışında yapılan bir araştırmada üç farklı grubun belli bir konuda hikaye yazması istendi. İşte o araştırmanın sonunda yapay zekadan destek alınmasına izin verilen grubun yaratıcılık konusunda iyi ancak çeşitlilik konusunda zayıf olduğu saptandı.
Özellikle çocuklar bu durumda ne aileye odaklanabiliyorlar, ne işe güce odaklanabiliyorlar, ne derslerine odaklanabiliyorlar. Benim fikrime göre eski zamanlarda daha bu yapay zekanın fazlasıyla devreye girmeden önceki beynen çalışaraktan bir şeylerin üretildiği zaman insanlar daha fazla zekiydi.
Uzmanlara göre yapay zekanın iş dünyasındaki başarısı tartışılmaz. Ancak aynı teknoloji okullarda sınıflara girdiğinde aynı sonucu vermiyor. Çünkü derslerde çok kolay öğrenen öğrenciler uzun vadede tembelleşiyor.
Çok büyük bir eşikte bilgi, öğrenme, değerli bilgi anlamında çok büyük bir azalma olduğunu düşünüyorum.
Çok teknolojiye çocukları yakın tutmak iyi bir şey değil bence.
Kimi velilere göre ise yapay zeka çocuklarda gelişimi destekleyen alışkanlıkları da azalttı.
Çelik çomak oynardık, birdir bir oynardık. Dört kişi bir araya gelirdi, böyle taklalar atardık.
Birdir biri biliyorum.
Uzmanlar öğrencilere yapay zeka ve teknolojiyi tadında kullanın uyarısında bulunuyor.
Vallahi dijital de tembelleştiriyor diyorlardı ama artık dijitalden vazgeçemez olduk yani. Yarın öbür günde yapay zekadan vazgeçemeyeceğiz.